Karşılıksız mı bırakacak? Yok. İşte mükafat olarak cennetteki olan nimetlerdir. Orada sütten beyaz, baldan daha tatlı ırmaklar vardır. Allahu Ekber. Ne gözünün gördüğü, ne kulağın işitti, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler var. Allah diyor. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ. Dünyada yapmış oldukları amellerden dolayı bunlardan yiyin Allah diyecek. Afiyet olsun. Hoş geldin cennete, hoş geldiniz cennetime ey kullarım. Udhuluha biselam. Udhuluha biselam. Zâlike yevmul hulud. Girin cennetime ey kullarım, selametle burada ebedi bir şekilde artık kalacaksınız. Subhanellezî halakal ezvâc. O Allah ki, o yüce Allah öyle bir Allah'tır ki Subhanellezî halakal ezvâce kullaha. O öyle bir Allah'tır ki Subhanahu ve Teala. Mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. Tekrar alalım. Subhanellezî halakal ezvâce kullaha mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. Şanı yüce Allah öyle bir Allah'tır ki diyor, yerin bitirdiklerinden ve insanların bilmedikleri şeylerden çiftler yarattık Allah diyor. Ezvac, çiftler yarattık diyor. İnsanlardan olsun, cinlerden olsun, bitkilerden olsun, hayvanlardan olsun çift çift Allah Tebareke ve Teala yarattı. La ilahe illallah. Ve mimma la ya'lemun, ve bilmedikleri çok şeyleri daha yarattık Allah diyor. Şimdi Yüce Allah'ın kevni ayetlerine dikkat çekiyor. O da gece ve gündüze. Bakınız. Ve ayetun lehumul leyl. Gece Allah'ın ayetlerindendir. Ve ayetun lehumul leylu neslehu minhu'n nehar fe izâ hum muzlimun. Diyor ki geceden gündüzü çıkarırsak, çıkardığımız zaman karanlık içerisinde kalıyorlar Allah diyor. İşte bunları sevk ve idare eden benim ey kullarım. Saymış olduğumuz hepsi bunları tek sahibi benim Allah diyor. Bana ibadet edin demek istiyor. Ne diye başka ilah arıyorsunuz? Bunu bize demek istiyor. La ilahe illallah.
وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Güneş kendi etrafında kendisine belirleyen yerde nedir? Döner akar. Hiçbir yere çarpmadan. Ne güneş aya, ne ay güneşe, ne gezegenler, ne yıldızlar, hiç kimse. Ne zamana kadar? Allah'ın o vaadi gelene kadar. İze şemsu kuvvirat ve izen nucumun kederat ve izel cibalu suyyirat. İşte o Allah ey güneş dürül dediği ana kadar. Güneş dürülür, gök çatlar, dağlar ve yerler birbirlerine çarpar ve gök yerle bir olur. O güne kadar. Güneşin Allah'ın emrinden asla ve asla caymaz. Abilerim, şu güneş var ya, şu güneş dünyaya 1 metre yaklaşsa belki de kül olur dünya. Şu güneş dünyadan 1 metre uzaklaşsa belki buz olur dünya. Bunu matematik, milimetrik, santim ayarlayan Allah bizi bizden daha iyi bilmez mi? Görmez mi? La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim unutkan değildir. Allah sevk idare edendir ve bunları emriyle yürümektedir. Evet. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ.